Party Chat'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, Westworld altıncı bölümün hızlı bir değerlendirmesi için karşınızdayız. Gülcüm, söylemek istediğim bir şey var mı girerken?
Var.
Nedir?
Ee, başlarken izlerken de konuştuk. Lost'a benzeme olayı. Yani arkadaşım birbirinize bir şey anlatın. Lost'ta da bunu söylemekten dilimizde tüy bitti. Biraz iletişim olsa bir şeyler bağlanacak arkadaşlar.
Kimse kimseye bir şey anlatmıyor değil mi?
Evet.
Bu, bu bölümde mesela ne e, dikkatini çekti? Bu bağlamda kim kime ne anlatmadı?
Yani şimdi Ford'dan bir şeyler saklıyorlar. Efendim e, Ford Bernard'dan bir şeyler saklıyor. Teresa'dan bir şeyler saklıyorlar. Ve şeyler zaten ayrı bir kafada. Felix'le Sylvester. Onlar Maeve'in böyle kontrolden çıktığıyla ilgili kimseye bir şey anlatmıyor.
O ona bir şey söylemiyor. Ama şu, yani evet, ne film dönüyor burada?
Evet.
E, tabirini hak edecek bir <laughs> şey var şu anda yani.
Şey ya, e, ne denir ona? Burası bilmem kimin çiftliği mi derler ya.
Ha evet evet yani.
Hakikaten yani kimin ne iş çevirdiği belli değil. Kontrol yok, bir şey yok.
Ee, şimdi bu bölümde öne çıkanlar, e, şöyle ben de gene notlarıma bakayım.
Hı hı. Aha.
Yani e, Maeve bir yandan aktı esas olarak yani.
Evet.
E, bir yandan şey, bu efendim e, vericiyle parkın dışına bir şeyler yollama muhabbeti, esas olarak bunlar aktı.
Hı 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 hı. Hı hı.
Fakat bunların dışında mesela şununla girilebilir belki. Teddy'nin labirent tarifi demişim, not almışım.
Evet.
Labirenti tarif etti Teddy bizim siyahlı abimize.
Hı hı.
Ee, dedi ki kardeşim e, bu bir işte gene e, yerlilerin bir eski bir efendim ne diyelim efsanesidir, mitidir, bilmem nesidir.
Efsane gibi böyle.
Ee, defaten öldürülüp öldürülüp, öldürülüp defaten canlanan bir adam var.
Hı hı.
Ee, bunu anlatır. İşte düşmanları var falan bu adamın. E, labirent e, şey bir tane ev inşa ediyor kendisine. Bu evin e, ortasında bir labirent var ve bu labirent etrafında pardon bu labirentin etrafında e, şey bu labirentten sadece kendisi hani yolunu bulup da çık- e, çıkabiliyor.
E- Etrafında. Hı hı. Evin etrafında. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ve e, mevzu o ki efendim son e, canlanışında bütün düşmanlarını büyük bir efendim şeyle ne diyelim e, öfkeyle veya işte sertlikle yok ediyor, indiriyor gibi bir şey.
Hı hı. Evet. İndirmiş.
Yani sana sordum ya izlerken, buna uyan biri var mı acaba şovda diye şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, yani herhangi bir host'tan falan bahsediliyor gibi değil herhalde. Arnold gene geliyor akla.
Olabilir.
Yani Arnold'un gene bu bir e, işi.
Hı hı.
Ya zaten oraya geleceğim. Bütün bölüm Arnold'la ilgili gene orada, burada, bu, şurada.
Evet.
Yani her yerden Arnold e, sıçrıyor üstümüze.
Gene Lost diyecek olursak Jacob'a döndü Arnold yani.
Değil mi? Bir nevi öyle bir hava var yani. Ee, işte sonra efendim Teddy ile işte siyahlı abimiz tabii e, aksiyona girdiler falan.
Hı hı. Yollarına gitmeye çalışıyorlar. Teddy çok değişmiş.
Teddy'nin, değil mi?
Onu görüyoruz.
Onu gördük yani. Bayağı bir e, soğukkanlı katil modunda yani.
Evet. Ki şeyi de yanılmıyorsam bu kendisinin flashback'ini de farklı şekilde hatırlıyor. Önceden sanki e, o da insanları öldürmüyordu yani.
Evet. Yapma falan gibi bir modu varken şimdi mesela hiç çekinmeden vuruyor gibi e, hatırladık.
Hı hı. Hı hı.
Yani gördük onun şeyini, hatırasını.
Hı hı hı. Hı.
Diyebiliriz. Teddy tarafı öyle.
Evet.
Yani o Teddy tarafında labirentle ilgili gene bir şey aldık. Bir ipucu nereye çıkacak bilmiyorum.
Hı hı.
Bir de e, yani Arnold olabileceğini tahmin ed, ed, yani en azından Arnold'da bir bağ, bağ, bağlantısı var biliyoruz.
Hı hı.
Oraya bağlanır mı bilemiyorum. Arnold'la ilgili belki öyle bir şey, bir ipucu almış olabiliriz.
Belki.
Onun dışında bu efendim e, parkın dışına veri yollama olayı.
Hı hı.
E, kızın adı neydi? Alice miydi?
Alice.
E, ondan sonra bu Alice tabii kurcalıyor olayı.
Bayağı kurcaladı.
Orayı bir özetlesene sen bize. Ben de şurada şeye bakayım yani.
Ee, Alice işte şeyin Bernard'ın da yardımıyla bir ipucu yakalıyor ve gidip işte belli bir noktadan bu şeyin e, dışarıya yollandığına dair bir şey buluyor. Oranın kaynağını buluyor diyelim.
Hı hı.
Gidip araştırınca buradan bilgi aktaran kişinin Teresa olduğunu görüyor. Fakat biri daha var, kim olduğu belli değil ve son derece yüksek e, ne diyeyim erişim hakları olan birisi.
Hı hı. Evet.
Arnold olabilir mi acaba diye kuşkulanıyor. Bernard diyor ki yani nasıl olacak Arnold? Arnold öldü. Bilemiyorum falan diyor. Ondan sonra o zaten o e, akış e, Elise'in biri tarafından böyle arkadan yakalanmasıyla bitti.
Evet.
Kim bu? Ne oldu kızı bilmiyoruz.
Ta- yani ben orayla ilgili şunu söyleyebilirim. Tahmin edilebilirdi orası.
Evet, kızı birinin geleceği belliydi yani.
Şey olarak. Ee, şeyi de e, anımsattı bana, böyle bir azınlık raporu havası da verdi.
Hmm.
Hani e, tam Teresa'nın yanındayken telefon çalıyor, kim işte Teresa'ymış meğer falan.
Evet evet. Hı hı. Hı hı.
Bu yani izleyenler hatırlayacaktır, öyle bir atmosfer oluştu bir yandan o. E, bir yandan e, yani Alice'in orada biri tarafından yani bir müdahalede bulunacağını tahmin ediyorduk herhalde.
Hı hı. Hı hı.
O aslında biraz bilindik işledi ama e, işledi gene de.
Evet. İşledi.
Yine de işledi. Benim orada öne çıkarabileceğim şey şu olabilir. Ee, Alice de yani mesela Bernard dedi ilk önce bir yakla yani bir ses duydu falan.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Arnold diyecekti neredeyse.
Hı hı.
O da inan yani parkın içinde geziniyor ruhu adamın, öyle söyleyeyim.
Adeta.
Yani adeta e, ruh deyince başka bir yere de bağlayacağım. Yani hayaleti veya diyelim ruhu demiyor, hayaleti bir dolanıyor sanki parkın içinde.
Hı hı. Hı hı.
E, varlığını hissettiriyor bir şekilde. Adam ölmüş ise bile, yani ölmemiş mi acaba falan gibi bir şeyler vardı bu bölümde ama acaba ölmedi mi falan gibisinden.
Evet. Hı hı hı. Hı. Hı hı.
Ölmüş olsa bile bir şekilde tohumlarını ekmiş bir yerlere.
Evet. Varlığını bir şekilde devam ettiriyor.
Değil mi?
Yapay zekaların işte robotların içinde.
Yani olay o. Ee, Arnold acaba, yani kız da öyle bir tepki verdi falan. Ee, ya orada şey falan da vardı tabii. Bu senaristimizin, yönetmenimizin de tabii e, çatlat, çatlaklıkları.
Ha evet. Lee Sizemore'un çatlaklıkları. Senin de izlerken dediğin gibi dizide en böyle enteresan duran karakter o belki.
Yani acı içinde can verecek karakter olma yolunda ilerliyor bence ya.
Yani ilerliyor. Hala niye tutuyorlar onu bilmiyorum. Bir yere bağlayacak herhalde. Hatta Teresa Ford'u işinden edersek onun yerine sen geçebilirsin tadında ufak bir imada da bulundu. Ama hani e, böyle çıkarıp <laughs> haritanın üzerine işeyen birinin ne kadar şirkette geleceği olabilir bilmiyorum yani.
Onu bilemiyorum. Delos'tan da Hatun gelmiş. Meğer Hatun Delos'tanmış yani.
Evet. Delos'un yöneticisiymiş. O da çok genç bir yönetici yani.
Evet yani oradan iler... Bak şimdi neye dikkat etmiş ya. Çok genç.
Ama çok genç.
Olamaz falan. <laughs> Niye olur abi?
Yani çünkü şey executive Director mı ne öyle bir şeymiş. O da bayağı üst bir konum yani.
O gelecekte o şey olayları ilerlemiş vaziyette, sen bakma ya.
Yaş aslında o yüz yaşında.
Tabii canım. Yani o sorun değil yani. <laughs> Neyse. Ee, ve efendim bu Maeve, Maeve tarafı ee, geçen bölüm bıraktığımız yerden almadı aslında onu.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçen, evet, geçmiş ve sanki o Felix'le konuşmuş bunlar, anlatmış ona falan gibi değil mi?
Aradan birkaç şey geçmiş gibi. Evet. Hı hı.
Öyle oldu sanki.
Öyle oldu. Tekrar kendini öldürtüp muhabbete geri dönmek istedi gibi.
Muhabbet o da ilginçti gene yani. Ke-, e, şey, e, bölümün başı yani ilginçti, kendini öldürtmesi falan kışkırtarak.
Hı hı hı. Adamı kışkırtarak.
Yolunu bulduk, e, yolunu buldum modunda. Ondan sonra o tabii şey yani, e, çok detaylı yani konuşmak lazım.
Hı hı. O karakter yaratımı olayı falan değil mi yani?
E, e, inanın yani, e, geliyor sürekli bir, bir sürü şey çağrıştırıyor yani.
Evet.
Mesela kendinin, e, şeyin farkına varış anı çok iyiydi. Ben dedim acaba bir iki bölüm il-, ilerletirler mi? Çünkü Hatun kendini bayağı böyle ben isyancıyım.
Hı hı.
Bak efendim kendim işte, e, şey yapıyorum, buluyorum bu işi, çözümünü, e, falan gibisinde düşünürken, e, ben bir iki bölüm belki gider sonra bir iki bölüm sonra bu isyancı ruh ona efendim, e, kodla verilmiştir.
Hı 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 hı.
E, keşfedince ki bir keşfedince bir, e, şey olur, belki bir düşüş, hüsran gibi bir şey olur diye düşünüyordum.
Hmm. Hüsran gibi. Hı hı.
Bir anda oldu tabii.
Bir anda oldu. Kitlendi. Mavi ekran verdi.
<laughs> Baya, baya crash etti hatun yani.
Bayağı crash etti yani.
Baya kaldı öyle.
Kaldıramadı.
Ee, o, o ilginç tabii yani baya scripted yani aslında diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir, e, e, doğaçlama şey rutini var ama, e, o ilginçti.
Evet, çok çok güzeldi.
Sonra tabii karakter yaratımı modu bir D and D efendim bir role play şeyi verdi değil mi?
Evet yani. Kesinlikle. yirmi üzerinden şey yapma, e, karakter yaratma olayı.
Orada ilginç olan, e, belki şu, e, bu parkın işleyişini görmesi yürürken çok güzeldi o sekans gene.
Hı hı. Çok güzeldi.
Harikaydı.
E, gene şey işte parkla ilgili o tanıtım filmini izlemesi falan.
Ee, izlemesi falan hakikaten çok güzeldi. Bir de, e, en fazla hostları on dört verilebiliyorken köklediler bunun zekayı.
Kö- Bakalım ne olacak şimdi.
Yani sondaki bakış bayağı şeydi. Hadi bakalım eğlence var şeklinde.
Hadi hadi çocuklar hadi.
yirmiye köklediler galiba.
yirmiye köklediler. on dörtken yirmi.
Ve yani bölüm içinde verilen şeylerle bize efendim sizin kafa zaten bizden çok daha kapasiteli yani işlemciniz, e, dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ne hale geldi Maeve şimdi bayağı merak ediyorum yani.
Baya süper kahraman falan oldu herhalde.
Bayağı. Şimdi enteresan bir diğer nokta.
Hı hı.
Bu konudaki görüşlerini merak ediyorum. Bu efendim, e, Bernard on yedinci sektörde bulduğu kulübe. Biraz gelsene böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ee, e, yaklaştı kulübeye, bir adamın odun falan <laughs> topladığını gördü.
Hı hı.
Ee, görür görmez biz dedik ha tamam bu o eleman. Fotoğraftaki Arnold yani.
Evet.
Ee, aa, Arnold yaşıyor mu acaba diye.
Hatta o da Arnold dedi.
Bernard da Arnold dedi. Ee, çat Ford çıktı ortaya, durdurdu ve biz anladık ki, yani onun söylemesi en azından, e, Ford'un küçüklüğünü, kardeşini, anasını, babasını falan Arnold yapmış.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani o gördüğümüz kişi babası.
Evet.
Şimdi fotoğraftaki kişinin Arnold olduğu ön kabulü ile biz konuşuyorduk.
Aynen. Bir daha bakmak lazım. Hani sanki o şekilde aktarıldığı şey bölüm.
Çok benziyordu. Değil mi? Çok benziyordu ve Bernard da, yani fotoğrafı gören kişi Bernard.
Tabii canım, yok bence o adam o adam zaten.
Yani Arnold olarak gösterildi sanki.
Hı hı.
Şimdi o fotoğraftaki kişinin Arnold olmadığı düşüncesine kapıldı mı onu alamadım bölümde. Çünkü fotoğrafı gösterdi. Bak bu Arnold gibi.
Hı hı.
Tam hatırlamıyorum şimdi, bakmak lazım oraya.
Hı hı. Hı hı.
Sonra adamı gördü, babası olduğunu e, öğrendik yani.
Hı hı. Öğrendik.
O, o izlenimi edindik.
Hı hı.
E, fotoğraftaki hakikaten Arnold mu babası mıydı?
Bence fotoğraftaki babasıydı ama böyleyse de hepimiz böyle bir şey düşündüğümüze göre bayağı yanlış yönlendirdi dizi bizi, ay- şeye getirdi yani. Ayağa getirdi.
E, katakulli yaptı diyorsun yani.
Katakulli yaptı bize.
E, ama bu şey tarafını e, güçlendirebilir. Bernard'ın aslında Arnold, yani fiziksel olarak da Arnold e, kopyası olduğu fikrini güçlendirebilir bu.
Ee, evet. Aynen. Hı hı. Kopyası. Güçlendirir.
En azından onu çürütmüyor, öyle diyebiliriz.
Ya orada acaba şey mi diye düşündüm ben. Böyle bir Angel Heart tarzı bir şeye mi gideceğiz? Yani Bernard sürekli olarak Arnold'u arayacak ve sonunda aslında Arnold'un kendisi olduğunu görecek yani.
Ha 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 ha. Evet. Evet. Rahat dönecek, bulacak. Çok güzel. Oraya dönebilir. Yani bunu da şey yapabilirler tabii ama güzeldi.
Hı hı.
Ee, yani Ford'un küçüklüğü olduğunu öğrendik çocuğun mesela.
Evet.
Hani o biraz şey oldu. O mudur diyorduk zaten.
Çocuk aynen çocuk zaten çok öne çıkarılan bir figürdü.
Yapay zeka gibi açtı falan. Çok hoşuma gidiyor muhabbetler.
Ee, sonra tabii gene çocukla ilgili bir şey yaşadık bu bölümde.
O gör, görüntü yönetimi çok iyiydi bu arada. Yani e, camda üst üste bindirmesi Ford'la çocuğu mesela falan çok güzeldi.
Çok iyiydi. Evet. Bu arada çocuğun kafası açıldı, açıldığındaki efekt de çok iyiydi. Hala göz kırpmaya devam ediyordu falan.
Evet. Yani nerelere geldik yani, çok çok iyiydi.
Çok ıh yani.
Ee, bu köpeği e, öldürdü çocuk.
Aha, öldürdü.
Ford daha önce anlatmıştı köpeğin hikayesini.
Hı hı.
Hani bende çok etkisi var o köpeğin diye, işte efendim tavşanı kovalıyor movalıyor falan diye.
Hı hı hı. Hı.
Biri bana bunu yapmamı söyledi. Arnold dedi.
Evet. Kafamda bir ses duydum dedi. İşte bu bicameral muhabbetine geri dönüyoruz.
Yani bicameral muhabbetine dönüyoruz. Ee, ve işte Arnold'un hayalet dediğimiz şey bu. Hayaleti parkta geziniyor ya.
Hı hı.
Aslında e, Ford'da ne diye tasvir etti bu aileyi? Hayalet onlar bir eski bir zamandan gibi.
Evet. Evet. Evet.
Hayaleti nasıl onların parkın içinde dolaşıyorsa o ailenin ilk nesil e, robotların, Arnold'un hayaleti de e, parkta dolaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dan Arnold'un hayaleti de bir host mu acaba, Bernard mı gibi bir e, şey bağlama çekilmiş olabilir.
Hmm, evet. Anladım.
Yani öyle bir e, bağlantı olabilir.
Yani şey e, acaba belki de Arnold hiç yoktu. Yani şimdi şöyle bir teoride e, şey yapacağım.
Heh, evet. Yani.
Yani şey gibi düşünelim. Tron gibi düşünelim. E, adam Tron'u yaparken işte e, Clue muydu şeyin adı?
Hı hı. Hı hı.
Hani kendisinin bir e, şeyini yapıyor, manifest ediyor.
Hı hı. Manifest ediyor, kendi kendine çıkıyor. Aynen.
Belki Ford da Bernard'ı Arnold olarak yaptı ilk önce. Fakat daha sonra kopunca orada ipler belki sildi Arnold'u.
Hı hı. Evet. Belki.
Ve ve sonra tekrar yeniden verdi belki.
Yeni bir şey verdi gibi değil mi? Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Bu yani genel olarak bunları düşündürttü. Daha detaylı konuşuruz belki Perşembe, bilemiyorum ama mesela ilginç bir iki Easter egg gibi diyebileceğim.
Hı hı.
Mesela Yul Brynner'ı gördük neredeyse.
Evet, neredeyse çok benziyordu.
İnanılmaz benziyordu. Arkada böyle flu.
Hı hı.
Bayağı Yul Brynner'dı neredeyse.
Evet.
O bu muhabbet şey muhabbetleri dönmüştü ya. Acaba Westworld filmde olanlar, eski filmde olanlar bu parkın işte otuz yıl önce yaşanan ilk zamanları mı?
Hı hı. İlk zamanları falan gibi.
Ee, onu devam mı ettiriyor gibi.
Hı hı.
Ee, Jonathan Nolan onu şey yaptı, reddetti aslında ama en azından bir gönderme, ufak bir gönderme.
Evet, değil dedi. Aynen aynen. Şeydeydi bu arada kaçıranlar için Bernard'ın bu aşağıki katlara inip böyle bir bilgisayara bağlandığı yerde girdiği odada vardı arkada flu şekilde.
Evet. Bayağı o yani güzeldi, hoşuma gitti. Onun, yani benim notlarım bu.
Hı hı. Bende de ekstra bir şey yok.
Senin var mı başka söyleyeceğin?
Ben de bakıyorum.
Genel olarak böyle.
Yok.
Yani e, <laughs> gene beşinci altıncı bölüm teorisini doğrular bir şekilde açılmaya başladı.
Evet. Aynen.
E, ben hani bir bölüm daha bir bölüm daha modundayım şu anda açıkçası.
Ya hakikaten daha önce de konuştuk galiba ama yani keşke böyle izleyip size <laughs> yorum yapmasak da hepsini birden izlesek diye düşünüyorum yani.
Evet ya, öyle bir şey var şu anda. Hani binge izlemelik sanki.
Hatta bir sezon da yetmez. üç dört sezon olacak, oturup izleyeceksin.
Ba- baya baya şu anda kaptırdım yani, onu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Yani nereye varır bilmiyorum ama
Sence Teresa mı gerçekten espiyonajcı? Bence değil.
ya orada şey olabilir ya, Delos hani adam şey kadın Ford'a güvenmiyor neticede.
Hı hı. Ha evet, içeriden bilgi toplama gibi.
Yani içeriden bilgi toplamak için öyle bir şey yapıyor olabilir. Ama bundan faydalanıp biri bir başkası kim olabilir bilmiyorum.
Hı hı.
O efendim e, yani faydalanıp derken Teresa'nın üstüne yıkarak mesela belki bu işi şey yapıyor olabilir.
Olabilir.
Teresa yapmıştır belki bir kere iki kere bir zaman falan.
Bir zamanlar.
Ondan sonra bundan faydalanıp Teresa'nın üstüne yıkacak şekilde biri kurcalıyor olabilir belki yani.
Evet, çünkü o kullanılanları da bicameral şekilde yönlendirdiklerini söylediler.
Evet.
O da önemli bir noktaydı.
Aynen. Aynen öyle yani. Net yani e, o şeyle yani değil mi? İçten hani bir ses duyma gibi.
İçten ses. Hı hı, hı hı.
Evet, o şekilde.
Evet.
Ee, ve dış şey yani dediler hatta dışarıdan biri e, yani telsiz mesajı gibi onlara konuşuyor.
Telkin ediyor gibi. Hı hı.
Yani o onlar aslında duymuyor da biri onlara konuşuyor gibi dedi.
Tabii tabii söylüyor. İşte o şeyin küçük Robert'ın söylemesi işte ondaki de aynı hikaye ya dışarıdan.
Alice öyle dedi. Ha, biz içten gelen bir ses olarak yorumluyorduk ama diyorum ben yazılmış bir kod ortaya çıkıyor gibi yorumluyorduk.
Ha ha anladım. Yok, burada bayağı biri söylüyor yani gibi.
Biri sanki söylüyor yani telsiz veya işte şeyle söylüyormuş gibi bir izlenim edindik yani.
Evet. Ha ha. Hı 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 hı. Hı hı.
Neyse bu arkadaşlar.
Böyle.
Westworld e, güzel kaptırdık gidiyoruz. E, bilemiyorum ne diyorsun? Yükse- yükseldi değil mi?
Bence çok iyi gidiyor. İyi gidiyor. Hı hı.
Yükseldi, iyi gidiyor yani. Okey arkadaşlar, görüşeceğiz. E, Walking Dead'i de izleyelim. Onu da izlenimleriyle karşınızda olacağız diyelim.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın.